Sizce insanlar eşyalarla bağ kurabilirler mi? Uzmanlar kendilerine bu soruyu sorduktan sonra bir deney yapmaya karar veriyorlar. Deney şu şekilde gerçekleşiyor. Katılımcılara 5'er dolar değerinde vazolar hediye ediliyor ve sonrasında onlara bir süre kullanmaları söyleniyor. Ve bir süre sonra gidip kendilerine bu vazoları 5 dolar karşılığında satın almak istediklerini söylüyorlar. Şimdi baktığımız zaman katılımcılar bu vazo için bir bedel ödemediler ve bir süre kullandılar. Yani bunun karşılığında alacakları 5 dolar aslında çok karlı bir ticaret olacak kendileri için. Baktığımız zaman hepsinin bunu seve seve yapmasını bekliyoruz, değil mi? Ancak deney çok farklı bir şekilde gelişiyor. Katılımcılar vazolarını geri vermek istemiyorlar. Verenler ise çok zor bir şekilde veriyor. Buradan uzmanlar şöyle bir sonuç çıkartıyor. Diyor ki insan demek ki bir süre kullandığı vazo ile bile bağ kurabilen bir varlık. Peki aynı insanın doğup büyüdüğü ülkeden, toplumdan, sevdiklerinden, statülerinden, evinden, eşyalarından, pek çok şeyden kopması ya da kopmak zorunda bırakılması sizce nasıl bir etki oluşturur? Herkese merhabalar. Can Kırıkları programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz göç ve adaptasyon. Yayına neden vazo deneyiyle başladığımızı soracak olursanız arkadaşlar öncelikle kendimizdeki durumu fark etmemiz çok önemli. Yani bir eşyadan koparken ki o acının kişide nasıl travmatik bir etki oluşturacağını gördüğümüz zaman belki kendimiz için bir şeyler yapmaya ya da yardım almaya başlayabiliriz. Yaşadığımız duyguları olduğu gibi kabul edip kendimizdeki yaraları sarmak için bir şeyler yapabiliriz. Dolayısıyla bu konuyla alakalı geçen hafta çekmiş olduğumuz Travmalarla Nasıl Baş Edebilirim adlı videoyu izlemenizi şefkatle tavsiye ediyorum. Orada da çok faydalı önerilerde bulunmaya çalıştık. Belki size birkaç alternatif oluşturur, farklı fikirler verebilir. İnşallah da çok yararlı olur. Şimdi bugünkü konumuz adaptasyon dedik. Bu konuda arkadaşlar hem kendi sürecimi hem de çevremdeki insanların süreçlerini değerlendirdiğim zaman belli ortak noktaların olduğunu fark ettim. Bu maddeler halinde sıralayacak olursak bunları gerçekten uygulandığı zaman kişinin bu süreci daha sağlıklı ve uyumlu, daha kolay bir şekilde atlatmasına yarar sağladığını gözlemledim. Bugün de sizlerle o maddeleri paylaşacağız. İlk olarak arkadaşlar şu çok önemli bir nokta. Gittiğimiz yere oradaki insanları kültürleriyle, inançlarıyla, mentaliteleriyle, her şeyleriyle oldukları gibi kabul etmeliyiz.
Bu neden çok önemli? Tabii ki de bazı şeyler bize çok tuhaf gelebiliyor. Bazı şeyler bizim kültürümüzle, inançlarımızla çok fazla çelişebiliyor. O zaman ister istemez eleştirmeye başlıyoruz. Yargılıyoruz. Bunu yaptığımız zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Psikolojide Pygmalion etkisi diye bir şey var. Bu etki şu demek, sen bir mıknatısın ve düşüncelerinle neyi düşünüyorsan, hangi durum üzerine yoğunlaşırsan onu çekmeye başlıyorsun. Şimdi ben eğer bulunduğum ülkedeki insanları eleştirirsem, yargılarsam, hataları görürsem ne yaparım? Hataları, problemleri kendime çekmeye başlarım. Öyle değil mi? Yani neye odaklanırsam onun yaşamını da çoğaltmış olurum. Dolayısıyla bu noktada oldukları gibi o insanları veya da ortamı kabul ettiğimiz zaman bu eleştiriden ve şikayetten de uzak durmuş oluyoruz aslında. Ki şikayet edip de hayattan mutluluk duyan, memnuniyet hisseden hiç kimse yoktur. Ve şikayet şükürsüzlüğün göstergesidir. Dolayısıyla gerçekten bu konu çok çok önemli ve ciddiye de almamız gerekiyor. Yani gittiğimiz ülkeyi ve insanları oldukları gibi kabul etmeliyiz. İlk yapmamız gereken şey bu. İkinci olarak arkadaşlar, akışı değiştiremiyorsanız bakışı değiştirin diye muhteşem bir söz var. Bu sözü bazen alıp böyle beynime kazımak istiyorum. Akışı değiştiremiyorsan bakışı değiştir. Şimdi ben bir ülkeye geldim değil mi? İsteyerek, istemeyerek, zorla, haksızlıkla hiç fark etmez. Sonuçta ortada bir akış var. Geçmem gereken belli merhaleler var. Ben bunu değiştiremiyorum. O zaman bakışı değiştirmeliyim. Psikolojide ABC kuralı diye çok bilinen bir kural var arkadaşlar. Bu kural ne anlama geliyor biliyor musunuz? A, kişinin yaşadığı durum. B, o duruma ya da olaya verdiği tepki. C ise duyguları ve aslında düşünmeye başladığı düşünceler. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Şu şekilde. A diyelim sizin bir arkadaşınızla karşılaşmanız ve arkadaşınızın sizin yüzünüze bakmadan, size selam vermeden geçip gitmesi. Değil mi? Böyle bir olay yaşadım. Bu bir olay. Bu değiştirilemeyen ve yaşadım bitti. Böyle bir A var. B'de değiştirilebilen kısmında ne var? Kişi burada şunu düşünürse, ya bu arkadaşım ne kadar vefasız, daha geçen gün onun için şunu yapmıştım, bak beni gördü selam bile vermiyor tarzında düşüncelere girersem C ne olur arkadaşlar? Negatif olur değil mi? Yani zaten dünya kötü, zaten insanlar beni sevmiyorlar, zaten işte beni küçük görüyorlar. Benzeri çok şey düşünmeye başlarız.
Şimdi A'mız yine aynı kalsa, yani arkadaşımız bizi gördü ve yüzümüze bakmadı ya da selam vermedi. B'yi değiştirirsek, B'yi şu şekilde düşünürsek, ya arkadaşım beni görmedi, evet ya da gördü selam vermedi. Hepsi olabilir ama bu benimle ilgili bir durum olmak zorunda değil. Yani belki arkadaşımın kafası yoğundur, belki mutsuzdur, belki o an gerçekten de biriyle muhatap olmak istemiyordur. Her şeyi çok fazla kişiselleştirmemeliyim tarzında düşündüğü zaman C ne oluyor arkadaşlar? Bu olaydan önceki kadar etkilenmiyor, değil mi? Bakın burada bir kabul söz konusu. Dolayısıyla biz de akışı değiştiremiyorsan bakışı değiştir kısmında. Evet ben bu ülkedeyim, istedim istemedim fark etmez. Şu anda burada yaşıyorum değil mi? Ve bunları değiştiremiyorum. Bütün bir toplumu değiştirmem de mümkün değil. Ya da değiştireceğim kısım gerçekten de doğru mu? O da var. Yani biz kendi yaşadığımız ve alışageldiğimiz şeyleri genellikle doğru kabul etme eğilimindeyiz ama belki de çok da doğru bir yaklaşım değildir. O zaman ben buraya adapte olmak için öncelikle buranın olumlu yönlerini görmeye çalışmalıyım. Sürekli arkadaşlar şükür halinde olmak. Bakın inanılmaz etkili bir yöntem. Bu konuyla ilgili ayrı bir yayın yapmak istiyorum. İnanılmaz gerçekten de insanın yaşamında dönüştürücü bir etkisi olan bir durum. Pozitif psikolojinin de aslında temelini oluşturur şükür. Sürekli yazın. Ya ben işte bugün şöyle bir insanla karşılaştım, bana gülümsedi, çok şükür. İşte oturduğum yer çok güzel, çok şükür. Bugün hava çok güzeldi, çok şükür. Yani her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Neye odaklanırsak, madem onu yaşamımızda çoğaltıyoruz ve Pigmalion etkisiyle onu kendimize çekiyoruz. Böyle düşünmeye başladığımız zaman aslında akışı da değiştirmiş olacağız. Dolayısıyla bu da tamamen karlı çıkan biz oluyoruz. Akışı değiştiremiyorsak bakışı değiştirelim. Diğer bir mesele ise arkadaşlar, niyet çok önemlidir. Yani iki kişi aynı şeyi yapar ama birisi başarılı olur, birisi başarısız olur ya da oradaki samimiyet mutlaka dışarıdan hissedilir. Düşünsenize dini ibadetlerimizi yerine getirirken bile mutlaka niyet etmemiz gerekiyor. O zaman birazcık insanlarla iletişim kurarken ya acaba benim buradaki gerçek niyetim neyi sorgulayabiliriz. Yani ben bu insanları sevip onlarla samimi bir şekilde diyalog kurmaya mı çalışıyorum? Yoksa bakın ben denedim, yapmaya çalıştım ama olmuyor. Görüyorsunuz değil mi? Bunu göstermek için mi yapıyorum? Eğer ben samimi bir şekilde adım atarsam bir olmaz, iki olmaz, üç olmaz ama dördüncü de mutlaka bir geri dönüş alırım arkadaşlar. Mutlaka bunun istisnası olamaz. Siz eğer yumuşak bir şekilde o ılımlı ruh halinizi sürdürürseniz karşınızdaki sert bile olsa yumuşakla sertin çarpışması hiçbir zaman arkadaşlar zarar ortaya çıkartmaz, zarar meydana getirmez. Ama sert bir cisimle sert bir cismin çarpışması büyük yıkımlara sebebiyet olabilir. Dolayısıyla karşınızdaki insanlar ya da durumlar ne olursa olsun siz o pozitif ruh halinizi koruduğunuz zaman aslında gerçek dönüşümü başlatmış olacaksınız.
Bu noktada yine çok kıymetli. Diğer bir mesele ise arkadaşlar, biliyorsunuz Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi var ve o piramidin en tepesinde de insanın kendini gerçekleştirmesi maddesi var. Yani işte güvenlik, yeme içme tarzında ihtiyaçlarımız, temel ihtiyaçlarımız karşılandıktan sonra insan kendisini gerçekleştirmeyi, hayattaki amacını yeniden bulmayı istiyor, değil mi? Peki bizim bu ihtiyacımız gittiğimiz ülkede de devam edecek. Sonuçta geldiğimiz yerden birçok bağımızı da kopartıp gelmiş oluyoruz. Hayatımızda yepyeni bir sayfa açıyoruz aslında. Öyle değil mi? Şimdi burada şunu değerlendirmek lazım. Ben bu benliğimi, kendimi gerçekleştirme olayını nasıl başaracağım? Yani kendi değerlerimden ödün mü vereceğim? Kendimi bir şekilde kabul ettirmeye mi çalışacağım? Bu çok hassas bir nokta arkadaşlar. Çünkü hiç kimse kendi değerlerine saygı duymayan, onlardan vazgeçen birisine saygı duymaz. Siz ne dedik ilk maddemizde? Oradaki insanları oldukları gibi kabul edin, değil mi? Onların değerleriyle, varlıklarıyla, mentaliteleriyle, her şeyleriyle. Tamam, çok güzel ama oradaki insanların da sizi olduğunuz gibi kabul etmeleri gerekir. Yani siz inançlarınızdan, değerlerinizden taviz vererek onlarla uyum sağlayamazsınız. Uyum bu değil arkadaşlar. Ortak paydada buluşmak dediğimiz konu bambaşka. Dolayısıyla bu değerlerden ödün vermeden kendi varlığımızı ortaya koymak ve aslında yeniden kendimizi gerçekleştirmek çok kıymetli ve paha biçilemez bir durumdur. Bunu da yine aklınızda bulundurmanızı arkadaşlar şefkatle tavsiye ediyorum. Son olarak çok çok önemli bir konu aslında. Belki bütün bu maddelerin içinde en önemlisi diyebiliriz. Geri dönmeyi düşünmeden arkadaşlar gittiğiniz ülkede yaşamak. Bakın, geri dönmeyi aklınızdan silmek. O Tarık bin Ziyad'ın işte gemileri yakması gibi ya kazanacağım ya kazanacağım. Ya buradaki insanlarla uyum sağlayacağım ya uyum sağlayacağım. Ya burada bir şeyler yapacağım ya yapacağım. İkinci bir ihtimal yok. İkinci bir seçenek yok. Ben bu işi halledeceğim. Bu zihin yapısıyla girmek çok kıymetli arkadaşlar. Çünkü eğer biz işte her an gidebilirim, durumlar değişir, belki farklı bir yere giderim tarzında düşüncelerle o ülkeye gidiyorsak ya da hayatımızı sürdürmeye çalışıyorsak zaten o dışarıdan hissediliyor. Ve buradaki daha büyük tehlike ne biliyor musunuz? Ben gözlemlediğim kadarıyla çocuklar en çok bu durumdan etkileniyorlar. Yani anne baba böyle bir mentaliteye sahip diyelim ki gitmeyi düşünüyorlar. Burada her an kalmayabiliriz tarzında bir tutum içerisindeler. Çocuklar da bu şekilde hissedip düşünmeye başlıyorlar. Derslerine odaklanamıyorlar. Arkadaşlık ilişkileri bozuluyor. Sosyal bağlarını kuvvetlendiremiyorlar. Dil öğrenemiyorlar. Bir sürü sıkıntı içerisinde sıkıntı meydana geliyor. Dolayısıyla Eğer bu yayını izleyen bir ebeveynseniz öncelikle aslında çocuklarınız için de ya tamam biz buradayız ve buradaki insanlarla uyum sağlayıp buranın dilini öğrenip buradaki şartlara adapte olmalıyız düşüncesiyle başlamak ve bu düşünceyi çocuklarınıza aşılamak çok önemli. Çünkü düşünsenize insanlar için macera olan, işte yeni kültürler tanımak, yeni yerler keşfetmek muhteşem bir şeyken biz bunu bir şekilde belki cebri, belki isteğimizle bir şekilde yaşıyoruz değil mi? Madem akışta değiştiremediğim bir konu var, bakışı değiştireyim, buradan keyif alayım. Orası mutlaka çocuklarınıza bir şeyler katacaktır. Yani size bir şeyler katacaktır. Bunun olmama ihtimali yok. Ama kaç insan yaşamında başka insanların hayatına bu kadar dokunma şansını elde edebilir? Bunun kıymetini bilmek ve buna göre yaşamak çok önemli arkadaşlar. Burada birkaç maddeden bahsettik. Gerçekten de ortak olarak pek çok insanın, pek çok başarılı insanın aslında bu konuda uyguladığı maddeler diyebiliriz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bulunduğumuz yerde büyük düşünmek de çok önemli. Ya ben sadece burada yaşayıp gideceğim değil de ben bir şeyler yapacağım ya. Yani kendi değerlerimi anlatacağım. İşte buradaki insanlarla gerçekten bir diyalog kuracağım niyetiyle yola çıktığınız zaman aslında olay bambaşka yerlere de gidebilir. Çok daha güzel şeyler gerçekleşebilir. Bunu da aklımızda bulundurmakta yarar var. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.